Mutfakta yangın çıktı, 11 kişi hastanelik oldu. Darıca ilçesinde çıkan yangın sonrasında biri bebek, üçü çocuk olmak üzere toplam 11 kişi dumandan etkilenerek hastanelik oldu. Edinilen bilgiye göre dairenin mutfak kısmında henüz belirlenmeyen bir sebeple yangın çıktı. Daireden çıkan dumanları gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekibi alevi söndürebilmek için çalışma başlattı. Binada mahsur kalan vatandaşlar itfaiye ekiplerinin merdivenli aracı ile tahliye edildi. Yangın ekiplerin yoğun çalışmalarının ardından kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın sebebiyle biri bebek, üçü çocuk olmak üzere toplam 11 kişi dumandan etkilendi. Dumandan etkilenen vatandaşlar olay yerinde sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansa alınarak tedavi edilmek üzere çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.